Sosyal medyada merak edilen bir diğer konu da aslında zayıflama iğneleri, ilaçları. Sizce bunlar mucize mi yoksa sağlığımızı riske mi atıyor?
Efendim onlardan uzak durmak lazım. Yani çenenizi tutunuz lütfen, yemeyiniz. Ama o ilaçlardan uzak durunuz. İlaçların başarı düzeylerini bilmiyorum. Ama durmadan yenisi çıkıyor. Hatta böyle bunların promosyonları işte mankenler kullanıyormuş falan filan diye yapıyorlar.
Evet.
Uzak durun efendim. Yani siz bir mankenle bir olamazsınız. Manken zaten hiçbir şey yemiyor. Gerçek bir manken bir şey yemez. Ama gerek zayıflama ilacı, gerek işte ben yerim ama üstüne çıkartırım yaklaşımı sonuçta metabolizmayı olduğu gibi bozar. Bu işten hayır gelmez. İstediğiniz sporu yapın. Spor ancak pekiştirir. Yani sizin yediğinizi sporla yakabilmeniz için eğer yiyorsanız, normal yiyorsanız günde 5 saat falan sağlam spor yapmanız lazım. Bunun imkanı ihtimali yok. Ama burayı tutarsanız o zaman bu iş oluyor. Az ve öz yiyiniz demekten kastım bu. Sizin eğer yediğiniz kaliteliyse zaten doygunluk hissi yaratıyor. Yani kaliteli peynir yersen abi zaten çok güzelmiş peynir diyorsun. Ve bu ağır fark var.